Hurri dilindeki <coughs> Türkçe özellikler Batı Türkmenistan bölgesiyle ilgili. Ama Marcel Erdal'ın Witzel'in çalışmasından haberi yok. Biz ikisini bir araya getirdik. Diğerleriyle birlikte düşünüyoruz. Türk olmasa bile arkadaşlar geriye doğru gittikçe yeni akrabalar çıkar. Belki ölmüş yok olmuş akrabalar çıkar. Bütün insanlar, yani Türkçe'ye benzer dil konuşan bütün insanlar Türktür, ön Türktür diye bir şey yok. Etrüskler Türk mü? Değil arkadaş. Etrüsk'ün dilini biliyoruz. Türkçe ile bağlantıları şöyle böyle gözüken bir dil. Ama Etrüskler Türk değil. Türk, Türkçe konuşan insana diyoruz. Benzer şekilde de arkadaşlar muhtemelen ön Türklerin kardeşleri, amcaoğulları, neyse teyzeoğulları olan bir topluluk olabilir. İşte bu Horasan bölgesindeki, Baktriyana, Margiana bölgesindeki kültür. Bunlar Bozkır'dan daha farklı olan, daha yerleşik. Arkadaşlar bugün de Türkmenistan Orta Doğu'ya ait kabul edilir. Türkmenistan'a baktığınızda oradaki eskiden beri göçebeli <coughs> hayat tarzı ve göçebeliği, deve vardır Türkmenistan'da. Dikkat edin, çöl vardır, deve vardır. Orta Doğu'ya daha çok benzer. Evet, Bozkır'dan ayrışan ve Orta Doğu'daki kentlere, Sümer, Mezopotamya kentlerine benzeyen bir kültür oluşturmuş durumdalar. İşte Anav bölgesi, Kelteminar bölgesi de bu. Milattan önce 1700'ler itibariyle artık olmayan bir kültür haline gelmiş. Biz geri döndük. Sintaşta bölgesi Arileri savuşturduktan sonra, güneye gönderdikten sonra rahatlıyorlar. Zaten daha önceden de o Kazak bozkırlarına insan nüfusu ihracına başlamışlardı arkadaşlar. Benzer şekilde arkadaşlar havanın daha müsait oluşundan bahsediyoruz. Bütün Güney Sibirya kuşağı insan ihraç ediyor. O Afanasyevo bölgesi son dönemlerinde belki de arkadaşlar onu ben tahmin etmek istiyorum. Hiçbir yerde bu şekilde yazıldığını okumadım. Şu an aklıma gelen bir şey. Söyleyelim, kayda girsin ve biz de yazalım, kayda geçirelim. Şimdi Okunevo bölgesinden sarı insanların, böyle insanları rengine göre ayırmak istemiyorum ama mecburuz. Okunevo insanları Afanasyevo bölgesine nüfus baskısı yaptı iseler ve Afanasyevo bölgesi de bu olumlu hava itibariyle nüfusunu zaten artırmış olarak güneye ve batıya doğru yayılma eğiliminde ise, ki öyledir, yayılmıştır. Doğu Kazakistan bölgesine doğru Afanasyevo yayılmıştır.
Arkadaşlar Okunevo baskısının bunları çok daha ötelerde yurt aramaya mecbur kıldığını düşünebiliriz. Ve milattan önce 3500 ile milattan önce 2400 arasındaki dönemde 2400 son dalgadır. Aynı zamanda Avrupa'ya doğudan kurgancı halklar girer arkadaşlar. Yani kurgancı nedir? Kurgan kültürüne sahip olan halklar Doğu Avrupa'ya ve Orta Avrupa'ya gelir, yerleşirler. Maria Gimbutas adlı Litvanya asıllı Amerikalı bayan bilim kadını bu kurgancıların Güney Ural bölgesinden gelen Hint Avrupa asıllı olan insanlar olduklarını, kurgan kültürünü taşıyanların Hint Avrupalılar olduğunu söylemişti. Bir dizi işte 60'lardaki, 70'lerdeki ta 90'lara kadar gelen tekrarlanan makalelerinde, kitaplarında. Bugün arkadaşlar biz kurgancıların genetiklerinin Sintaş'ta değil de onlar doğudaki R1A taşıyan Sintaşta bölgesi değil de hemen doğularındaki R1B taşıyan, vaka akraba gendir ayrı mesele, R1B taşıyan Afanasyevo ile ilgili olduğu görülmüş. Yani Avrupa'ya gelen bu Gimbutas teorisinin tepetaklak gidişi zaten genetik çoktan götürdü. Pek çok mantıksal sorunu vardı bu teorinin, kurgan teorisinin. Kurgancılar Hint Avrupalılardır. İyi de hangi Hint Avrupalı halk kurgan sahibi dünyada? Onu da bir gösterseniz yok. Bu arkadaşlar uzak bir bölgeden gelişi, yani Kazakistan'ın doğusundan gelişi, kurgancıların bu Gimbutas teorisinin, yani kurgancıların Türk olduğu teorisinin tepe taklak gidişi anlamına gelir. Ve bunun sebebini de en azından son dalganın sebebini de artan Okunevo baskısına bağlayabiliriz. Bu şu an belki dünyada ilk kez olmak üzere, ben şu ana kadar böyle bir şey okumadım. Şu an ilk kez bunu söylüyoruz. Kitabıma da hemen unutmayayım, <laughs> yazayım, not alayım. İyi bir buluş yapmış olabiliriz arkadaşlar. Evet. Doğudan Afanasyevo bölgesinden bölgesiyle aynı gen grubuna, alt grubuna sahip olan bir toplulukların Avrupa'ya, Doğu ve Orta Avrupa'ya geldiklerini, orada kurgan sahibi olarak Yamnaya kültürü adını verdiğimiz Doğu Avrupa'daki kurgancı kültürünü oluşturduklarını görüyoruz. Evet, Bunlar Afanas'evo nüfusunu Avrupa'ya doğru gönderdikten sonra 2400'den bahsediyoruz arkadaşlar. Son dalga. Bayağı bir nüfus göndermiş olmalılar ki Avrupa'da bunlar bayağı göze batıyor arkadaşlar. Çok kurgan vardır. Hele 3. dalga büyük bir dalgadır. Bunların bütün Avrupa'yı dönüştürdükleri ve dillerini işte değiştirdikleri, Avrupa'nın, bütün Avrupa kıtasının dilini değiştirdikleri söylenir. Vaka nüfus Avrupa'nın tamamına göre %1 bile değil, ayrı mesele. Onu da işte elit hakimiyeti, elit dominance diye bir teoriyle açıklıyorlar. Yönetilen halk efendilerin dilini benimser. Hiç de ben öyle bir şey bilmiyorum. Ben tarihçiyim, genel tarihçiyim ama istediğiniz kadar güçlü olun, efendi bilmem ne olun. Yönetilen halkın dilini paşa paşa öğreniyorsunuz. Çoğunluğun dilini benimsiyorsunuz. Bütün örneklerde onu gösteriyor. Evet, geriye dönersek arkadaşlar. Dolayısıyla Sintaşta'ya gün doğuyor. Hemen doğularındaki akrabalar olan Afanas'evo bölgesi bir rahatlamış, nüfusunu göndererek artık dışarıya yayılmıyor. Güneyde de Aryanlar uğraşamayıp gitmişler, boşaltmışlar. Kazak Bozkırı arkadaşlar zaten eskiden beri oraya uzun mesafeli hayvanlarını gönderen, çobanlarını gönderen Sintaşta bölgesi için Kazak Bozkırı sonuna kadar açılıyor. Milattan önce 1800'lerden itibaren biz güneye ama Seyhun Nehri'ni geçmemek üzere güneye doğru bugünkü Kazakistan arazisini tamamen kaplamak üzere Tanrı Dağları'na ama Kaşgar'dan da öteye geçerek Doğu Türkistan'a da sızarak Doğu'da Altay Dağları'na doğru arkadaşlar bu insanların yayıldığını görüyoruz 1800'lerden başlayarak. İki kademeye ayrılıyor. 1800-1500 arası, 1500-1200 arası. Burası arkadaşlar Sintaşta'nın işte milattan önce 2200-1800 arasında ki Sintaşta'nın yayılma dönemi, yayılma evresi, işte buna Andronovo diyoruz ve Avrasya'nın en önemli kültür katmanı, kültür devresi Andronovo kültürüdür. Milattan önce 2. bin yılı şekillendiren Andronovo kültürü Avrasya bölgesinin arkadaşlar en önemli kültürüdür. 1800 ile 1200 arasına kabaca ama 1200'de ne oldu? Aslında hiçbir şey de olmadı. Doğu kısmında şimdi söyleyeceğimiz Karasuk kültürü yükseliyor. 900'lere kadar, yani yerleşik uzun mesafe çobanlık ile bağlantılı bir yarı göçer katmanını da içeren ama yerleşik bir dünyadan bahsediyoruz. Buradaki nüfusun, Bozkır'daki nüfusun tam olarak tam göçebeliğe, bugün bildiğimiz %100 oranındaki tam göçebeliğe evrileceği milattan önceki 1000, daha doğrusu 900'lü yıllara kadar uzanan bir kültür, Andronovo kültürü. Evet, demek ki daha sonraki dönemde arkadaşlar Türklerin yaşadığını bildiğimiz bölgede Andronovo kültürü oluşuyor. Andronovo kültür bölgesi olduğu gibi bir kalıp halinde Saka İskit dünyası halinde karşımıza çıkıyor. Saka İskit dünyası da daha sonraki dönemde olduğu gibi Türk dünyası olarak karşımıza çıkıyor. Bunları daha sonraki derslerde görelim. Arkadaşlar baştan unuttum. Göçebe yaşam tarzını falan, göçebe değil özür dilerim. Henüz göçebeliğe gelmedik. Bu Sintaşta, Afanas'evo, Andronovo bölgesinin yaşam tarzlarına bakarken arkadaşlar domuzun olmadığını görüyoruz. Hemen İdil Nehri'nin her iki tarafında da arazi aynıdır. Ukrayna'ya doğru gittikçe, Macaristan'a gittikçe daha verimlileşir ama İdil Nehri'nin iki tarafını düşünün. Birbirinin aynısı olan bir araziden bahsediyoruz değil mi? Hazar'ın iki tarafı, yukarılar. Toprak aynı. Fakat bu iki tarafında İdil Nehri'nin farklı insanların yaşadığını, o geç yeni taş çağında farklı nüfusların, farklı etnosların yaşadığını düşünüyor bilim insanları çok çeşitli sebeplerle. Arkadaşlar doğusundaki insanlar hiçbir şekilde, buna daha sonraki Sintaşta katmanı Andronovo'da dahil olmak üzere hiçbir şekilde domuz bulundurmuyorlar. Hemen batısına geçince, yani Avrupa'ya atladığınızda domuz başlıyor. Ve çok seviyorlar domuzu. İlginç bir şey, bunu göçebe yaşam tarzı ile bağlama imkanımız da doğrudan bulunmuyor. Neden bulunmuyor? Göçebelik, tam göçebelik arkadaşlar, milattan önce 900'lü yıllardan başlar. Fakat biz milattan önce 3. bin yıldan bahsediyoruz. O zamanlarda dahi bunlarda domuz bulunmuyor. İlginç bir şey. Yani şu ana kadar yapılan açıklamalar bu göçebenin hayatına uygun olmadığı için domuzu sevmiyordu. Domuzu çünkü alıp gezdiremezsiniz. Ya bozkır ortamında zaten yaşayamaz, ölür. Öyle alıp da gezdiremezsiniz. Kendini zor taşıyor falan.
O ortama müsait değil. Fakat arkadaşlar orman bozkır bölgesinden, tarımcı insanların yaşadığı bir bölgeden bahsediyoruz. Burada pekala domuz köydesiniz, besleme imkanı var domuzun, arazi de müsait. Fakat domuz yok buralarda arkadaşlar. Bunun artık bir sebeple kültürel bir olgu olduğunu, sadece yaşam tarzının, sosyoekonomik durumun bir sonucu olmadığını, ardında başka kültürel belki inançsal kodların da olduğunu düşünmemiz gerekiyor mevcut durumda. Ha, sonrası için kolay tabii ki domuz yok çünkü göçebe domuzu ne yapsın, yiyemez, sevemez. Ya göçebe domuzu avlayıp yemeyi de sevmiyor. Avladığı hayvanlar içinde de yok domuz. Yani <clears throat> İslam öncesindeki göçebe hayvanları avlıyor ama domuzu yok ediyor, bırakıyor, yemiyor da. Böyle bir durumu, tutumu var ve bu dediğim gibi insanların göçebeleşmesinden çok önceye dayanıyor. Çünkü biz bunların kurganlarında, mezarlarında, evlerinde, kemiklerinde domuz bulamıyoruz. Ta geliyoruz, Herodot bize anlatıyor. Sakalar bunlar domuzu kurban etmezler. Ha, yılın belli zamanlarında bunlar kurban yaparlar. At, sığır ve koyun, keçi işte kurban ederler. Ama asla domuz kurban etmezler. Hatta domuzu yaklaştırmazlar bile. Yaşadıkları yerlere Sakalar, İskitler domuzu yaklaştırmazlar bile der. Durumu anlatır. Daha sonraki dönemlere bakarız. Değişen bir şey yok. Müslüman olmadan önce de Türkler domuzu yemiyordu, sonra da yemiyor. Sebebi, başlangıcı ne olursa olsun arkadaşlar, bu bölgenin özelliği. Öbür taraftan da Türkleri arkadaşlar o insanlara bağlayan bir kültürel kod. Şimdi etraftaki bütün halklara baktığınızda Moğollar yiyor, Çinliler her şeyi yiyor, Slavlar yiyor arkadaşlar, Finler yiyor, İranlılar yiyor, hatta isim koyuyorlar, Hintliler yiyorlar. Etraftaki o Avrasya bölgesindeki domuzu yemeyen tarihi olarak bildiğimiz dönemdeki tek halk Türkler. O zaman tarih öncesi dönemde de o domuzu yemeyen halkları ben çok mantıki bir özgüvenle Türkler ile bağlamak zorunda hissediyorum. Domuz bahsini söyledik arkadaşlar. Bir başka husus daha vardı. Hani bunlar yerleşiklerdi. Nasıl yaşıyorlar? Kazak Bozkırı'nda nasıl yaşanır? Orada köyler mi, kentler mi vardı? Arkadaşlar Kuzeyde zaten orman bozkır kuşağına girdiğinizde, Başkurdistan arazisine falan girdiğinizde etrafta ağaç bulduğunuzda ağaçtan yapılıyor her şey. Irmaklara bakan orada olsun, daha güneyde aşağılarda olsun, biz yerleşimlerin daha çok ırmakların kenarında ve ırmağa bakan yamaçlarda olduğunu, buraların kazıldığını, mümkün olduğunca bir yamaç yerin tespit edilip kazıldığını ve o oyuk yerin etrafının da kapatılarak olduğu ölçüde ev haline getirildiğini, dolayısıyla toprağın duvar olarak kullanıldığını görüyoruz. Doğal mağaralar oluşturma demeyelim de işte eğimli bir araziyi kazıyorsunuz, ön taraflarını örüyorsunuz, kerpiçten vesaire ne bulabiliyorsanız, ne malzeme etrafta var ise dallarla örüyorsunuz, çamurla sıvıyorsunuz falan. Üstünü aynı şekilde dallarla örtüyorsunuz, çamurla sıvıyorsunuz. Toprağa gömülü olan, ön tarafı açık olan, oradan girişi olan ve bu şekilde rüzgardan korunan, yağmurdan, fırtınadan, tipiden korunan yerleşimler karşımızda. İki evin olduğu yerler çıkmış, 20 evin olduğu köyler çıkmış ama artık bugün <coughs> 100 küsur evin olduğu, artık 100 küsur evden bahsediyorsak eski dönemden bahsediyoruz. Kent aşamasından bahsediyoruz. Bunlar arkadaşlar Sintaşta kentleri değil dediğim Kazakistan'daki Andronovo köylerinden bahsediyorum. Yukarıda daha gelişmiş olarak var. Burada da dediğim gibi neden eğer etrafınızda ağaç yok ise, etrafınızda su yok ise tabii ki zorlaşacak. Mümkün olduğunca yerleşimlerin işte sudan faydalanmak, kerpiç yapmak, bilmem biriket yapmak için sudan faydalanmak niyetiyle ırmak, dere boylarına yoğunlaştığını, oralarda olduğunu ve yamaçlarına inşa edilerek işte topraktan, toprak sıcaktır arkadaşlar. Toprağın gelen ısısından faydalanıldığını görüyoruz. Böyle 80 ile hatta 300 metre karelik ev diyebileceğimiz yapılar ortaya çıkmış. Bunlar içinde hayvanların da bulunduğu, geniş ailelerin yaşadığı, artık bir büyükçe ailenin dededen torunlara kadar yaşadığını tahmin ettiğimiz bir yapı. Hayvanlar da bulunuyor. O hayvanların sıcakları soğukta insanları ısıtıyor. Anadolu'da da daha yakın zamanlara kadar bu böyleydi arkadaşlar. İnsanlar ve hayvanlar pek çok yerde aynı odada bulunurdu, yaşarlardı. Hayvanların sıcakları insanları bulunan odayı ısıtsın diye.
Evet, yerleşimleri de kısaca bu şekilde söyledik. Arkadaşlar, doğu kesiminde Andronovo sahasının doğusunda kültürel bir ürünlerde bir farklılık olmamak üzere ama daha bir dinamizm kazanmış değişik bir insan tipi, aynı insan tipi tamam, insan da değişmiyor, değişik farklı davranmaya başlayan bir insan çıkıyor Andronovo genelinden. Belki de artık uyuşmaya, uyumaya başlayan Andronovo'nun dinamik kısmını temsil ediyor. Böyle çok ayrışmayan ama coğrafi olarak doğu bölgesine ait olan milattan önce 1300'lerden itibaren bunlar icatlar çıkaran bir topluluk artık. Yeni icatlar burada çıkmaya başlıyor. Yeni tarzlar denemeye başlıyorlar. Buna Karasuk kültürü diyoruz arkadaşlar. Bu Karasuk kültürünün özelliği icatlar çıkarıyorlar dedik. Bir kere demire geçmiş olma, demiri bulmuş ve anında çeliğe geçmiş olmaları. Bunlar tam göçebeliğe geçiyorlar. Bunlar keçeye geçiyorlar. Bunlar atın üzerinde silahını kullanan savaşçıya geçiyorlar. Arkadaşlar, Andronovo, Sintaşta döneminde arabaları vardı. Savaşçılar arabaya binerlerdi. Sintaşta savaşçıları, Andronovo savaşçıları arabaya binerlerdi. Atların çektiği arabalara. Bunlar Hurriler üzerinden Mezopotamya'ya, oradan da Anadolu'ya, Mısır'a kadar yayılmışlardır. O gördüğümüz Hitit veya Mısır savaş arabalarının arkadaşlar kökleri bu şekilde Sintaşta bölgesindedir. Fakat Andronovo bölgesinin işte doğusundaki o kültürel kıpırdanma, farklılaşma sürecini yaşayan topluluklar ki artık bunlar pantolon falan giyiyorlar. Uzun süredir zaten pantolon giyiyorlar. Atlara koşum yapmayı öğrenmişler atın üzerinde. Atın üzerinde hareket ediyor, istediği gibi ata sözünü geçiriyor. Ya ben manevra imkanı zor olan at arabayla niye uğraşıyorum ki? Doğrudan atın üzerinde dururum, arabayı taşımakla uğraşmam diyor. Arabayı terk ediyor arkadaşlar. Karasuk kültürünün insanları bu şekilde atın üzerinde olan, koşumlu atın üzerinde olan, kendi zırhı, işte pantolonu vesaire olan, silahını atın üzerindeyken kullanan savaşçı tipi ilk kez ortaya çıkıyor.
Bildiğimiz atlı bozkır savaşçı tipi. Zaten tam göçebeliğe geçtiler. O hale geldikten sonra milattan uzun mesafeli göçebelik aşamasında arkadaşlar bunu gerçekleştiriyorlar. Karasuk kültürünün son aşamasına doğru da, son yüzyıllarına doğru da tamamen artık toprağa bağımlılığı bırakıyorlar. Tamamen çadırlarda yaşıyorlar. Çünkü eriştikleri teknoloji kendilerini koruma, evlerini tabiattan koruma, sıcaktan soğuktan koruma, ne açıdan bakarsak bakalım eriştikleri teknoloji arkadaşlar bunların tam göçebelik yapmaya müsait hale geliyor. Böylelikle milattan önce 1300'lerde başlayan Karasuk kültürü o ilk kıpırdanmalardan sonra demek ki sonraki çağların resmini, şeklini, programını çiziyor. Programını onlar yapıyorlar. Sonraki dönemde ta yakın çağlara kadar ne olacağının programı demek ki Karasuk kültürü çağında yapılıyor. Tekrar edersek önce bunlar atlı savaşçılığa geçiyorlar. Demiri kullanmaya başlıyorlar. Demir kullanılınca çadırları daha rahat bir şekilde ve sağlam bir şekilde